Bir saat zaman, bir saat ağla, bir saat gülersen bir saat daha var. Bir saat konuşacağız, bir saat falan, bir saat gelecek olmayacağız bir daha. Bir kadeh daha, bir kadeh içsek, bir kadeh içersek bir kadeh küsecek. Bir kadeh kırılacak, bir kadeh şişem, bir kadeh masamda bir kadeh yeter. Bir kalem verin, bir kalem gerek, bir kalem kırılmış özlemek neden? Bir kalem yazarsa bir kalem siler, bir kalem elimde yok beynimden geçen. Bir kağıt önümde cümleler yetmez, bir kağıt içince hüzünler biter. Bir kağıt mektuptur, bir kağıt senet, bir kağıt son güne, bir kağıt vasiyet. Bir sevda talan, bir sevda bağır, bir sevda dermansa bir sevda yaran. Bir sevda parandır, bir sevda kumar, bir sevda uykusuz, bir sevda serap. Bir gecen karanlık, bir gecen zanlı, bir gece ayrıldık, bir gecem kayıp. Bir gecen olaysız, bir gecen kanlı, bir gece vazgeçtik olmayacak sanıp. Bir rüya gibiydi, bir rüya sanki, bir rüya demiştim bu rüya hain. Bir rüya kabustu, bir rüya hayli, bu kadar güzeldir bir rüya halin. Bir dünya düşün, bir dünya ölüm, bir dünya dönmüş, bir dünya hüzün. Bir dünya gözümde her kıta yüzün, bir dünya kararttı en kısa yüzün. Bir film sahnesi, bir film kader, bir film trajedi, bir film bohem. Bir film karanlık hiç olmadığı kadar, bir film ağırdı, bir film roman. Bir dilim küfür, bir dilim özür, bir dilim dolaşmış, bir dilim kör. Bir diline dolanmış yeni bir hayat falan, yeni bir yaşam yalan, bir gidip gör. Bir yanım çöl, bir yanım deniz bak, bir yanım çöl. Bir yanım buz kesmiş, bir yanım köz. Bir yanım yalnızlık, bir yazı kış ettik bu Kasım dön. Bir çocuk masumdu, bir çocuk katil, bir çocuk kimsesiz, bir çocuk kirli. Bir çocuk mahkumdu, her kapı kilitli, bir çocuk öldürdük yaşlanır şimdi. Bir çanta eşyaydı, bir çanta anı, bir çanta şiir ve bir çanta kahır. Bir çanta sırtımda, bir çanta yarın, bir sabah sadece bir çanta kaldı. Bir rahat artık, bir rahat sesler, bir rahat sokaklar, bir rahat ülkem. Bir rahat dört duvar, bir rahat perdem, bir rahat soframız kurulmuş şekten. Bu da benden bir veda havası, soğuk bir yalanda ilkbahar tadarız. Bir veda yüzünde bir veda ağrır, bir veda kasveti üstüme bulaşır. Neyi suçlayıp bir hayat yaratacağız, kaybolmuş coşkusu bir hayat kapımda. Bir hayat kan kusar hep geçer sanacağız, bir hayat kayıptır her türlü açıdan.